Bugün Alevi Bektaşi Federasyonu bileşenleri olarak Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı'nın bizim nazarımızda asimilasyon üssü olarak kullandıkları merkeze bir protesto çelengi bırakmak için oraya gittik. Bunu günler öncesinde planlamıştık. Eylemimiz aslında bir temsili eylemdi. Ee, ancak oraya vardığımızda yeni bir devlet aklının açığa çıktığını da gözlerimizle gördük. Bizim genel anlamda engellenmek isteniriz. Karşımıza polis çıkar ama bu sefer Cemevi Başkanlığı yönetiminin başta başkan olmak üzere ellerinde çiçeklerle bizi karşılamasıyla karşı karşıya kaldık. Aslında bu bize bir şey hatırlattı. Tarihi anlamda çok önemli bir yer olan Pirimiz Pir Sultan Abdal'ı idam sehpasına giderken herkesin taşladığı sırada Pirimizin müsahibi Ali Baba'nın da korkusundan taş yerine gül atması meselesiydi. Bugün Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanı'nın, yeni başkanının söylediği söz, biz de pirimizin yolundayız, biz de dede, ben de dede kızıyım ifadesi aslında Ali Baba'yı ifade ediyordu. Hızır Paşaları ifade ediyordu. Bugün biz Hızır Paşalarla karşı karşıya kaldık. Ellerindeki çiçeklerin her biri bir taştı aslında. Bize atılmak için hazırlanmış taşlardı. Tabii ki de kabul etmedik. Orada çalışanlara, orada görev alanlara değil, bizim tavrımız bir anlayışaydı, bir zihniyeteydi. Bu zihniyete teslim olmuş olanlar ne yazık ki tarih, tarih onları utançla karşılayacak. Tarihin önünde hesap verecekler. yirmi sekiz Ağustos'ta yapılacak toplantıya hiç kimsenin katılmaması gerektiğini bir kez daha göstermiş oldu bu davranış.